ISO İmalat PMI verisi de açıklandı. 49.1'e yükseldi. İfade edelim. Aralık ayına ilişkin gelen rakam 8 ayın burada yavaşlamanın, imalat sektöründeki yavaşlamanın son 8 ayın en düşük oranında ve çok ılımlı düzeyde gerçekleştiğine işaret etti. Sektördeki faaliyet koşullarında bozulmanın durma noktasına yaklaşması son ankette birçok alt endeksin çizdiği görünümle tutarlılık sergiledi. İstanbul Sanayi Odası Türkiye Sektörel PMI Aralık ayı raporuna göre Kasım'da 10 sektörden 9'unda bir yavaşlama vardı. Aralık'ta ise bu sayı 7'ye indi. Yavaşlamada biraz daha olsa iyileşmenin olduğunu görüyoruz. Ve 49.1 seviyesinde gerçekleşen PMI verisi.
Evet, diyor ki ISO İmalat PMI anketinde bozulmada ve yavaşlamada duraksama başladı. Yani iyileşme ve olumlu bir seyre doğru bir hareket olarak görülebilir bu tablo. Özellikle tabii nispi bir iyileşme görülüyor. Kasım'da 10 sektörden 9'u üretimini yavaşlatmış ama Aralık'ta bu sayının 7'ye inmesi nispi bir iyileşme olarak değerlendiriliyor. Üretimde en sert düşüş giyim ve deri sektörlerinde. Büyüme de kimyasal, plastik ve kauçuk ürünlerinde görünüyor. Şimdi gıda sektörünün üretiminde de artış eğilimi 3. aya ulaşmış. Burada bu sert düşüş gösteren sektörlerde önümüzdeki günlerde aslında yeni bir teşvik olacağını da Sanayi Bakanlığı açıklamıştı. Özellikle 4 sektörde istihdama yönelik işte kişi başı 2500 liraya kadar destek açıklanacağını söylemişti. Ve önümüzdeki günlerde aslında bu sektörel olarak da desteklerin farklı alanlarda desteklerinde verilebileceğini ve ekonomi yönetiminin buna hazırlandığını da görüyoruz. Dolayısıyla sektörel olarak baktığımızda önümüzdeki günlerde bu şu andaki bu ılımlı tarafa geçiş yavaş yavaş o desteklerle birlikte daha farklı ve daha iyi bir tabloyu da bize getirebilir. Tabii enflasyonun etkilerini, maliyet yüksekliklerinin, yüksek faizin etkilerini her sektörde görüyoruz. Dolayısıyla burada bundan sonraki dönem için atılacak adımlar ve görünüm oldukça önemli olacak.